Evin bodrumundan çıkan Roma mezarını tahrip eden 5 kişi gözaltına alındı. İzmit'te bir evin bodrumunda bulunan Roma dönemine ait anıt mezar ile içerisindeki lahitleri parçalayarak define arayan 5 kişi gözaltına alındı. Alınan bilgiye göre Turgut Mahallesi Erguvan Sokak'ta bir evin bodrumunda bazı kişilerin kaçak define kazısı yaptıkları ihbarlarını değerlendiren İzmit İlçe Emniyet Müdürlüğü Asayiş Büro Amirliği ekipleri 3 katlı evin bodrumunda Roma İmparatorluğu dönemine ait 2. yüzyıldan kaldığı iddia edilen anıt mezarla karşılaştı. Mezar içerisinde biri parçalanmış 3 adet lahit, bu lahitleri parçalamakta kullanıldığı iddia edilen çekiç, tokmak ve hilti ele geçirildi. Kocaeli Müze Müdürü İlksen Özbay da olay yerine gelerek mezarı inceledi. Üzerine ev yapılan tarihi eser niteliğindeki mezarı tahrip ettikleri iddia edilen İD, MD, CD, OG ve HT isimli şahıslar İzmit İlçe Asayiş Bürosu ekipleri tarafından gözaltına alındı. İfadelerinin alınması için İzmit İlçe Asayiş Bürosu'na getirilen 5 şahsın verdikleri ifadesinde ise define kazısı yapmadıklarını, sadece mezarı kapatmak istediklerini söyledikleri öne sürüldü. Şahıslar alınan ifadelerinin ardından kazı yaptıkları iddia edilen ve delil niteliğinde bulunan inşaat aletleriyle beraber Kocaeli Adliyesi'ne sevk edildi.